Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Evet, bugün pazartesi hafta başlangıcı vardı. Evet, dediğim gibi çaylarınız demli, kahveleriniz okkal olsun. Ben bir Türk kahvesi yaptım. Bugün Enerjisa dün video çektik. Pazartesi yükselir yükselmez bilemeyiz dedik. Ancak pazartesi günü oradan döndü ve %3 yükseldi. Sizlere her zaman mahcup olmamak için biraz daha aşağıda bir marj bırakıyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten borsayı ben bildim demek oldukça zordur. Ancak buralardan borsa döndü mü? Buralardan borsa yukarıya doğru hareket eder mi? İşin açıkçası şöyle bir hacme bakalım arkadaşlar Borsa İstanbul'da. Hacme baktığımızda bugün 0.80'lik bir yukarıya hareket vardı. Hacim 88 milyar TL. Yani çok da yüksek bir hacim değil. Ancak şöyle baktığımızda arkadaşlar Ereğli ve Enka'da Ereğli'de bir geri çekilme var. Şişe'de bir yatayda pozitiflik var. Diğer bankalar pozitif. Türk Telekom ve Turkcell'de bir negatiflik var. Onun dışında Borsa İstanbul genelde iyi. Enerjisa'ya baktığımızda da Enerjisa %3'e yakın yükseldi bugün arkadaşlar. Asla ben bildim diye demiyorum. Ancak piyasada ne anlatıyoruz? Mantıklı ve rasyonel hareketler etmemiz lazım. Şimdi ne Galata Wind konuşuluyor, ne Yeotek konuşuluyor, ne Gesan konuşuluyor, ne başka enerji şirketleri konuşuluyor. Şöyle baktığımızda arkadaşlar gerçekten küçük yatırımcı diğer enerji şirketlerinde oldukça dayak yemiş. Nerelerde dayak yemiş? Zaten Hektaş Sasa'ya geçiyorum. Bugün gerçi bir yükseliş vardı. Ancak şöyle baktığımda arkadaşlar enerji şirketlerinde özellikle Alfas'ta ciddi bir çekilme var. 3,5'un üzerinde. Smart G'de var %2,3'e yakın. Gesan'da 2.6, Yeotek'te 1.6, Galata Wind'de %1'e yakın geri çekilmeler var. Astor'da da 2.45'lik bir geri çekilme var. Astor'da da 145 liradan 100 liralara 107 liraya kadar indirdiler. Evet, ne oldu? Bunlar şimdi arkadaşlar piyasada yükselen bir grafiği gördüğünüz zaman bakın aslında yükselen bir grafik gördüğünüzde yükselen bir fiyatta riskler fazladır. Fiyat yükseldikçe bir hissede riskler fazla olur. Fiyat düştükçe değil. Ancak fiyat düştükçe yatırımcı o hisseden korkar. Halbuki tam ters bir psikolojiye sahip olmanız lazım. Fiyat yükseliyor. Evet, 10 lirada almadım 12 lira oldu. 12 lirada almadım 15 lira oldu. 15 lirada almadım 17 lira oldu. Ben buradan alıyorum arkadaş dersin. 19 lirayı beklerken 3 ay sonra 16'ya iner, 3 ay sonra 14'e iner, 3 ay sonra 13'e iner. Sen de psikoloji bırakmaz. Aslında risk piyasa düşükken veya hissenin değeri düşükken en azdır. Bu psikolojiyi yenemiyoruz. Bir şey anlatıyoruz. Ya bir ucuz hissediyoruz. Ondan bir şey olmaz abi. Ereğli'den bir şey olmaz abi.
Ya akşama kadar bu yazıldı. Ya onun da zamanı gelecek. Onun da sırası gelecek. Onun da sırası gelecek. Sırası 2 yıl önce değildi. Ereğli 7 liradan 36 lira olmuş. Millet deli gibi Ereğli alıyordu ya. 5 kat, 6 kat gitmiş Ereğli. Millet deli gibi Ereğli alıyor. Yok evini satanlar, arabalarını satan. Yapmayın arkadaş diyorduk ya, bir durun. Efendim sen hiç Ereğli konuşmuyorsun. Konuştuk. Konuşunca linç edildik. Efendim Akbank konuşuyorduk, linç edildik. Şimdi Akbank'ı mı konuşalım? 37 lira olmuş. Olabilir, 52 lira da olabilir Akbank. Ancak 37 lira alırsan riskli, 27'ye 26'ya indirebilir bu adamlar. Ancak şu an piyasa neye döndü? Bugün güzel bir alış oldu ve piyasa buradan döndü diyebilir miyiz? Bir tane bir bar yaktı yukarıya doğru. Teknik sinyalleri ala getirdi arkadaşlar. Teknik sinyallerde bir bozulma yok. Bozulma olmadığından dolayı iyi bir kapanış yaptık. Ancak dediğim gibi akşamdan sabaha evet enerjisi bugün yükseldi çünkü bayağı bir dibe gelmişti. Güzel bir tepki verdi. Yukarıya doğru gitti. Güzel karlar yaptık. Ha şişede yapabiliriz. Ereğli efendim Ereğli. Ereğli'nin de zamanı gelecek. Merak etmeyin. O yüzden dediğim gibi arkadaşlar bir hisseyi en sert, en dimdik, en havada haliyle orada mallanmamak lazım. En riskli yerler oralardır. Ondan sonra arkadaşlar ben bir arkadaşa cevap vermek istiyorum. Bir arkadaş yazmış, nasıl bir kafaysa. Ya demiş sen demiş 5 milyar dolar Türkiye çıkaramaz nakit demişsin. Böyle sen hiçbir şey bilmiyorsun hocam. Bolulu galiba. Bolu'dan 50 milyar dolar nakit çıkar demiş. Bolu'dan 50 milyar dolar. Şimdi arkadaşlar <laughs> mesela benim şu oturduğum ev mesela diyorum 500 bin dolar. Fiyatı 500 bin dolar. Ancak bu benim elimde 500 bin dolar demek değil ki. Ancak benim şu an bu ev 500 bin dolarsa 500 bin dolarlık bir evde oturuyorum demektir. Yani 500 bin dolarım var demektir. Ama realitede yok. Pasif bir şey, pasif bir değer. Bu da aynen onun gibi. Türkiye'de de milyarlarca dolar para var gibi görünüyor. Ama para milyar dolar TL Amerikan banknotu onun karşılığı yok. Piyasada dönen bir emisyonda bir dolar var ama o onun karşılığı değil. Yani o işler o kadar kolay değil. Siz kur korumalı mevduata 128 milyar, 150 milyar dolar diyorsunuz onun karşılığı ama onun karşılığı TL olarak duruyor. Çevir bakayım onun karşılığını 130 milyar dolar. Herkes gitsin alsın bakayım 130 milyar dolarını. 130 milyar doları ödeyebiliyor mu bankalar? O işler öyle değildir. O yüzden o kafa nasıl bir kafa bilemiyorum. Yani güzel bir kafa, iyi bir kafa arkadaşlar. O işler öyle değil. Değerli arkadaşlar, bir de Ereğli ile ilgili çok soru geliyor. Ben Ereğli'yi konuşalı 2 ay oldu. Ereğli'de ben şunu size söylüyorum. Ereğli'de bir hareketin olabilmesi için özellikle Amerika'da ki bugün sanırım sanayi siparişleri de bir azalma vardı Ekim ayında. Onu da şurada yayınlayayım bulursam.
Fed'in faiz indirme sürecinin başlaması lazım. Fed eğer faiz indirim sürecini başlatır ve devam ederse Ereğli de yoluna devam eder. Enerjisa bugün güzel bir hareket yaptı. Devamını da inşallah getirir. Şu an bence borsada işler yolunda. Buradan dönmüş gibi görünüyor. Belki ilerleyen haftanın günlerinde bir kar satışı falan olarak bir tepki verebilir. Bu da son derece normaldir. Ancak şöyle baktığımızda arkadaşlar, borsada tek belki de bir hikaye yazabilmenin enflasyon olabileceğini düşünürken Kasım enflasyonu %62 geldi. Yatay geldi. Bunu bazıları olumlu karşılıyor, bazıları olumsuz karşılıyor. Aslında piyasa enflasyonu olumsuz karşıladı sabah. Bir düşüş yaptı. Daha sonra tekrar toparladı. Yukarıya doğru hareket etti. Ne bekliyordu? En azından diyoruz ki enflasyonda yükseliş hız kesti. %62'ler. Buralardan geriye dönebiliriz. İnşallah Aralık enflasyonuyla iyice düşebilir. 3.2 geldi aylık sanırım. Aslında yüksek bir enflasyon. Yani Türkiye'de enflasyonun gelmesi gereken değerler aylık 0.4, 0.5, 0.8 falan olması gereken 3.2'ler hala çok yüksek birer aylık enflasyon değeridir arkadaşlar. %62'de yüksek bir enflasyondur. Şimdi bir grafiğe bakalım. Ondan sonra videomuzu kapatalım arkadaşlar. Şimdi yol haritamızda buradaydık arkadaşlar. Bu bizim yol haritamız. Hepimiz takip ediyoruz zaten. Şimdi güzel olarak Fibonacci 8079'un üzerine atmışız ve tam olarak 8079'u burada destek olarak kullanmış. Ancak yukarıdan gelen yükselen trendin üstüne atamamışız. Burada kalmışız. Şurada duruyoruz. Bu aslında şu 8079'un üzerine gelmesi iyi bir şey. Şu enflasyon verisiyle düştük. Öğleden sonra bam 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 diye toparladık. Burada açtık. Şunu da kıramadık. Şunu da kırsak şöyle 8122'lerin, yani şöyle bir 8150'lerde kapanış almış olsaydık gayet iyi bir noktaya gelmişiz diyecektik. Şöyle baktığımızda hareketli ortalamanın oldukça üstündeyiz. Trende baktığımızda da bakın trendde de şurada güzel bir küçük al sinyali yakmış görünüyoruz. Yani 7929'a kadar geri çekilişlerin ben birer kar satışı olduğunu düşünüyorum. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşünceler sohbet anlamındadır. Başka anlamda kullanmayınız, zarar edebilirsiniz. Yatırım tavsiyesi değildir. İyi akşamlar.